Değerli dostlar merhaba. Yazdıklarınızı seslendirmek istiyorsanız size kullanışlı bir program önereceğim ve kullanımı ile ilgili bazı noktaları açıklamaya çalışacağım. Bu programın en önemli özelliği ücretsiz ve sınırsız diyebileceğimiz bir kullanıma izin vermesi. Ayrıca Türkçe dahil her dilden pek çok farklı sesler de mevcut. Şu an ekranda da gördüğünüz programdan söz ediyorum. Gördüğünüz gibi aslında bu bir video düzenleme programı. Yani yazılarınızı seslendirirken aynı zamanda videolarınızı da doğrudan burada düzenleyebilirsiniz. Bu sizin bileceğiniz bir olay. Ben bu videoda sadece yazıyı seslendirme olayını anlatmaya çalışacağım. Şu an dinlediğiniz seslendirme bu yöntemle gerçekleştirilmiştir. Öncelikle yapmanız gereken programın ücretsiz deneyim bölümünden kayıt işlemlerinizi yapmak ve programı açmak olacak. Burada gördüklerinizi kullanıp kullanmamak size kalmış. Dediğim gibi ben şimdilik sadece seslendirme olayını anlatmaya çalışacağım. Şimdi işleme başlıyoruz. Yeni video oluştur bölümünü tıklayalım. Açılan pencere, gördüğünüz gibi bildiğiniz bir video işlem programı görünümünde. Şimdi kaydet ve oluştur simgesini tıklayalım. Açılan pencerede en alttaki metin okuma kutucuğunu tıklayalım. Gördüğünüz gibi artık işlem yapmaya başlayabiliriz. Birinci basamaktan istediğiniz dili ve ses rengini seçebilirsiniz. Alt basamaktan sesin özelliklerini de seçme şansınız olacaktır. İkinci basamakta seçtiğiniz sesin ön dinlemesini yapabilirsiniz. İstediğiniz sesi bulduktan sonra üçüncü basamak için kutunun içine metninizi aktarmanız gerekiyor. İşte burada önemli bir noktayı unutmamamız gerekiyor. Çünkü her defasında en fazla on dakikalık bir çeviriye izin veriyor. Ki bu da yaklaşık iki Word sayfası diyebilirim. Eğer seslendireceğiniz metin daha uzunsa, bölerek on dakikalar halinde sınırsız olarak yapmanız mümkün. Dördüncü aşamada seslendirmenin ön dinletisini istiyorsanız burayı tıklamanız gerekecek. Dinlerken hatalı sesler ve söylemler dikkatinizi çekerse o sesleri ya da sözcükleri ayarlamanız ya da değiştirmeniz gerekebilir. Örneğin bazen A harfini E gibi seslendirebiliyor. O zaman A harfinin yanına bir tane daha A harfi ekleyebilirsiniz. Ben böyle çözdüm. Denemelerle siz de farklı yöntemler bulabilirsiniz. Ayrıca yeri geldiğinde şapka işareti denen uzatma işaretini de kullanabilirsiniz. Eğer sözcükler tamamen kötü seslendiriliyorsa, o zaman en güzel çözüm o sözcüğün eş anlamlısını bulup değiştirmek olacaktır.
Bu düzenlemeler bittikten sonra beşinci aşamada kaydet düğmesini tıklayarak işlemi başlatıyoruz. Kısa bir süre sonra içi boş olan altıncı basamaktaki kutunun dolduğunu göreceksiniz. Seslendirme tamamlanmıştır. Sesleri düzenleme aşamasında uyguladığım bir yöntemi önermek istiyorum. Sesi altıncı basamakta kaydettikten sonra buradan dinleyerek metinde hoşumuza gitmeyen sesler ve sözcükler üzerinde çalışmak daha kolay ve rahat olacaktır. Hoş olmayan yerde sesi durdurma şansımız olduğu için çalışmamız daha kolay olacaktır. Örneğin eğer sözcük aralarında yarım nefes boşluk olsun istiyorsanız virgül koymanız gerekecek. Ya da bir nefeslik boşluk olsun istiyorsanız nokta koyabilirsiniz. Şimdi sıra yedinci basamakta, yani dışarı aktarmamız gerekiyor. Burada da açıklamam gereken önemli bir konu var. Daha önce de dediğim gibi bu bir video düzenleme programı, dolayısıyla dışarı aktarımı da video kaydı, yani M P dört olacaktır. Bu aktarımda benim önerim yüksek kalite yani bin seksen olması. Karar sizin. Elde ettiğimiz M P dört dosyasını internet üzerindeki herhangi bir M P dörtten M P üçe çevirme programı yardımıyla sonuca kolayca ulaşabileceğiz. İşlem bitmiştir. Umarım işinize yarayacaktır. Kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Sağlıcakla, hoşça kalınız.